Hanımlar günaydın.
Günaydın.
Bugün nasılsınız?
Çok iyi.
Bugünün konseptini de açıklar mısınız?
Kendi imza günümüze gidiyoruz.
Kendi imza gününüze gidebilmeniz için tam olarak sekiz yüz elli lira bütçeniz var. Bakırköy'deki iki saatlik alışveriş sürenizi şu an itibariyle başlatıyorum. Hadi koşun bakalım.
Günaydın.
Bugünün konseptine nereye gideceğine karar verdin mi?
Ben çok büyük bir modacıyım ve bir sanatçı, şarkıcı arkadaşımla e, böyle bir gün düzenliyoruz ve bugünün parasını bağış yapacağız çocuklar için. Bir otelde olacak, Beyoğlu'nda bir otelde. Detayını alışverişimde anlatırım sana.
Hadi başlayalım o halde. Günaydın Esra.
Günaydın dış ses. Benim konseptim ise ünlü bir belgeselciyim ve bugün de imza günüm var. İmza günüme gidiyorum. İstanbul'da bir otelde gerçekleşecek.
Hazırsan başlayalım mı?
Bye bye.
Günaydın dış ses.
Bugün için aklında nasıl bir konsept var?
Ben çok ünlü bir tasarımcıyım dış ses ve çok ünlü bir A V M'de imza günüm var dış ses.
Hazırsan alışverişe başlayalım mı?
Hemen başlayalım.
Günaydın dış ses, günaydın sevgili herkes.
Konseptinde nasıl bir imza günü planladın?
Ben çok şık bir otelde imza gününe gidiyorum. Orada hem diğer modacı arkadaşlarım olacak hem de hayranlarım olacak dış ses.
Alışverişe hazır mısın?
Ben çok hazırım, sen?
Her zaman.
Hadi gel.
Günaydın Elif. İkinci alışveriş peki?
Bir kitap kafede yapacağım imza günümü. Ben bir yazar olacağım. Bir kitap çıkarmışım ve kitabım otobiyografi, yani kendim hakkında yazdım bu kitabı.
Alışveriş başlasın mı?
Hadi başlayalım.
Günaydın Hülya. Nasılsın?
Günaydın dış ses. Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Bugünün konseptinde nasıl bir imza günü düzenliyorsun?
Tabii ki de tahmin edeceğin üzere ben bir sunucuyum ve mesleğinin zirvesinde bir sunucuyum. Ee, artık bir sürü proje gerçekleştirmişim. Ee, bir kitap yazmışım. Kişisel gelişim kitabı. Kıskançlıktan Arın kitabın adı. Ee, hem bir söyleşi olacak İzmir'de, Mavişehir'de yeni açılan bir A V M'de, hem de aynı zamanda kitabımı imzalayacağım. Ee, sevenlerimle bir araya geleceğim.
Hazırsan başlayabiliriz. Günaydın Gamze. Nasılsın bugün?
Nasıl olayım? Harikayım. Puanlarım çok iyi. Dün iyi başladım haftaya. Herkesten önde birinciydim. Gerçekten inanılmaz mutluyum.
Şu ana kadar gözüne çarpan bir mağaza oldu mu?
Dış ses, e, şurada mağaza var. Oraya girelim mi?
Sen ilk mağazana girerken biz de Tina'nın ilk kombinini inceliyoruz.
Çok güzel oldu. Süper. Aşık oldum bu tuluma.
Bu tulumun fiyatı ne kadarmış peki?
Bu tulumun fiyatı bin T L.
Bu arada Aleyna dün Hülya'nın mağdur rolü oynadığını söyledi. Sen de aynı fikirde misin?
Şimdi şöyle ki Hülya bazen o şeyi yapıyor. Hani mağdur gibi kendisini gösteriyor. Ama bazen onu yapıyor. Dün mesela onu yapmadı. Ama Aleyna niyeyse bizden ayrıldıktan sonra, ki biz de ayrıyız artık. Ben ve Hülya artık arkadaş değiliz. Oradaki yarışmacılar gibi herkese selam, iyi akşamlar veriyoruz.
Aleyna aranızdaki samimiyetten rahatsız mı oluyor dersin?
Aleyna herhalde şeye kapıldı. Hani madem bunlardan ayrıldım bari bir şeyler söyleyeyim de bunları kötüleyeyim diye o derdinde herhalde. Ama Aleyna'cığım bence en azından biraz hatırımız olsa bunları yapmazsın.
Bu mağazada başka bir kombinin var mı?
Burada Sadece bir kombinim daha var, sonra yanına geleceğim.
Sen kabine giderken biz de Esra'nın kıyafetini inceleyelim.
Hello. Nasıl olmuşum? Beğendin mi kırmızılar içinde beni?
Güzel ama biraz bol değil mi?
Ee, şimdi bu bir takımdı zaten. Bu takımı denedim. Biraz bol. Ya hatta bayağı bir bol. Arkadan iğnelerle falan tutturdum. Böyle bir stiletto ile denedim. Ben tam kıpkırmızı kombinleri çok seviyorum. Gerçekten çok klas duruyor. Yani bunu alırsam eğer çok minik küpe takmak isterim. Boynuma asla kolye takmam. Çok şık, çok klas durabilir.
Bu takımın fiyatı ne kadarmış peki?
beş yüz doksan T L'ymiş bu takımın fiyatı.
Bu arada Gülşah Hanım senin kombin yapamadığını söyledi. Sen bu konuda ne söylemek istersin?
Gülşah Hanım dün benim kombin yapamadığımı söyledi. Ancak ben kombin yapmayı bilen bir yarışmacıyım ki beş haftadan beri beni orada tutuyorsunuz Gülşah Hanım. Kombinimin de çok vasat olduğunu da düşünmüyordum. Ayakkabım sadece kötüydü. Ama dediğim gibi bundan sonra toparlayacağım ve Gülşah Hanım'dan gerçekten bir daha bu tarz cümleler duymayacağım.
Başka bir kombinin var mı peki?
Evet, burada bir kombinim daha var. Bekle beni, hemen geliyorum.
Zeynep gözüne hitap eden bir kombin var mı?
Evet dış ses, bomba gibi bir kombin yapıp hemen geliyorum.
Nasıl bir kombin denedin anlat bakalım.
Üzerimde güzel bir takım elbise var, beyaz. Aslında bunlar ayrı ayrı parçalar ama ben bunları birleştirdim. Pileli ve kendisinden açılan İspanyol paça bir pantolonum. Üstünde de beyaz blazer ceketim var, gold detayları olan. Bu kombine gold küpelerle, saçlarımı geriye doğru ıslak bir saçla ve çok güzel bir stilettoyla kombinleyebilirim.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
Ceketimin fiyatı dört yüz T L, pantolonumun fiyatı altı yüz T L.
Başka bir kombinin var mı peki?
Evet dış ses, bir kombinim daha var. Şimdi hemen giyip geliyorum.
Bu arada Hülya da ilk kombiniyle karşılıyor bizi.
Bugün gördüğün gibi mavi bir takım elbise giydim. Ne düşünüyorsun?
Dün Gamze'nin günün birincisi oluşunu düşünüyorum.
Yani yine <laughs> keyfimi böyle boz dış ses. Gerçekten teşekkürler.
Bu konuya tekrar döneriz ama önce kombininin fiyatını öğrenelim, olur mu?
Pantolonum iki yüz elli T L, altı yüz elli T L. Ceketim içimdeki büstiyerim de iki yüz seksen T L.
Bu kombinle Gamze'nin puanını geçebilir misin?
Ya dış ses, Allah aşkına ben burada kaç kere birinci olmuşum hem de tam puanlarla. Dün Gamze tam puan bile almadı. O yüzden Gamze e, dün birinci olsa ne olur? Bugün gider sonuncu olur.
Hülya'cığım yanlış anlama da sen kolye alıyorsan burada o üç kolyeyi aldıysan ve iki buçuk üç aydır buradaysan ben üçüncü haftamda o kolyeyi öyle bir alırım ki sen de göreceksin.
Kolyeyi falan alamaz. O biraz zor. Hiç zannetmiyorum bu haftada kolyeyi herhangi birine bırakacağımı ama bir arkadaş vardı çok iddialı. Sen görürsün, sen bu hafta görürsün deyip altı puan alan bir arkadaşımız vardı. Bilmem hatırlar mısın?
Senin derdin kolye değil ki, senin derdin benim. Ve sürekli benim üstümden bir algı yaratmaya çalışıyorsun. Burada tarz konuşacak, burada kalite konuşacak, burada ben konuşacağım ve sen susacaksın.
Acaba nasıl kolye almayı planlıyor? Ben bütün hafta kötü gitmişim ya. Ben hayatımda altı almadım ya. Buraya geldim geleli.
Başka bir kombinin var mı peki bu mağazada?
Ben birazcık daha bakınayım, sonra buluşuruz dış ses.
Evet, dış ses ilk mağazamıza geldik. Bakalım burada aradığımızı bulabilecek miyiz? Birazdan görüşürüz. Üstümdekine bayıldım. Bu kesinlikle bir seçenek. Tabii başka bir şey daha deneyeceğiz.
Bu da aklımda.
Pantolon mu tercih edeceksin bugün?
Pantolonu düşünmüyorum. Bunun altına başka bir etek bulmayı düşünüyorum.
Bu kombinin fiyatı ne kadarmış peki?
Fiyatları çok pahalı ama anlaşabileceğimi düşünüyorum. bin iki yüz gibi bir fiyatı var sadece üstündekinin.
Pantolon ne kadarmış?
Bu da iki yüz elli.
Nasıl bir etek tercih etmeyi düşünüyorsun peki üzerindeki parçayla?
Bordo olabilir. Eğer bulabilirsem kalem etek düşünüyorum. Ayakkabım da stiletto, yine çantama uygun bir renk. Bakacağım.
Elif kombin arayışına devam ederken Tina yeni bir tulum denemiş bile.
Evet, bu defa yine her zamanki gibi kısa geldi. Bir şey istedi ya bu tulum. Mesela bunu aksesuarla canlandırabilirim diye düşünüyordum. Ama parçaları yine kısa.
Fiyatı ne kadarmış peki?
Tam dokuz yüz T L.
Bu arada Tina, Hülya senin için bir daha özveride bulunmayacağını söyledi. Daha önce ne gibi bir özveride bulunmuştu bize hatırlatır mısın?
Hülya bana özveride hiç bulunmadı. Bundan sonra da bulunmasın zaten. Ben hiç kimseden hiçbir beklentim yok. Ama şunu demek istiyorum. Dün de yaptığım gibi burada kim hasta olursa, kim e, sıkıntısı olursa ilk koşan tabii ki ben olacağım. Ben kendimden sorumluyum. Hiç kimseye ne yardımına ihtiyacım var, ne özverisine ihtiyacım var. Hep kendi ayaklarımın üzerinde durdum. Özverilerinizi kendinize saklayın lütfen.
Kombinine karar verebildin mi peki?
Ve kararımı verdim. Kasada görüşelim mi?
Biz seni kasada bekliyoruz o zaman. Tina'nın kombini bin lira tutarken doya doya modaya özel aldığı indirimle altı yüz lira ödeyerek alışverişine devam ediyor.
Evet, ilk mağazamıza geldik dış ses.
Konseptinden bahseder misin bize?
Kendi düzenlediğimiz bir imza gününe gideceğiz. Çok ünlü olmuşum, çok güzel bir şekilde satış yapmışım ve kendi kozmetik markamın imza gününe gidiyorum.
Aklında bir kombin oluştu mu peki?
Evet, şurada ben bugün renkli giyinmek istiyorum. Aslında beyaz giyecektim. Şöyle bembeyaz olayım dedim ama kararımı değiştirdim. Burada çok güzel şöyle e, takım giymek istiyorum ben bugün dış ses. Şöyle bir takım beğendim. Bunu denemek istiyorum.
Üzerinde görmek için sabırsızlanıyoruz.
Hadi görüşürüz.
Bu arada Esra yeni bir kombin denemiş bile.
Üzerime renkli bir ceket giyindim. Beyazla bu renklerin karışımını çok seviyorum. Eğer bu kombini de alacak olursam pantolon paçalarını bileğimde ve dar yaptırırım. Lacivert bir ayakkabı giyinirim. Stiletto, saçlarımı yine toplarım. Beyaz bir çanta, bu şekilde tamamlayabilirim kombinimi.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
Ceketimin fiyatı ne kadardı? Pantolonum.
Bu mağazada başka bir kombin deneyecek misin?
Burada deneyeceğim başka hiçbir şeyim yok. Ben şimdi üzerimi değiştiriyorum. Ondan sonra kasada görüşürüz.
Karar verdiğine göre seni kasada bekliyoruz. Kombini beş yüz doksan lira tutan Esra doya doya modaya özel indirimle üç yüz elli lira ödeme yaparak terziye doğru yola çıkıyor. Aleyna, bu ne hal böyle?
Dış ses. Ne varmış halimde?
Üzerine zırh giymiş gibi görünüyorsun.
Hak ettiğim elbise tam da bu, görüyorsun ki.
Fiyatı ne kadarmış bu elbisenin?
beş bin olması lazım.
Bütçen için çok uygunmuş gerçekten.
Evet, çok uygun ama ben istersem alırım biliyorsun.
Dün podyumda yaşananlardan dolayı Tina senin kıskançlık yaptığını düşünüyor. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ne olursa olsun yine de diğer kızlara laf vermemek için ben uğraşırken Tina kalkıp her şeyi söylüyor. Demek ki bu zamana kadar içinde tutmuş. Tina'ya diyecek çok fazla bir şeyim yok.
Lafını bölüyorum ama bak kim varmış Burada.
Fotomodel geldi. Hoş geldin Elif.
Bu kadar iddialı bir kıyafet giymişsin ama şu halinle bile yanında biraz sönük kalıyorsun sanki.
İstersen ben böyle bir adım kenara kayayım. Herkes sana baksın, olur mu?
Madem bu kadar iddialısınız sizi dışarıya alalım. Sokakta en çok kim dikkat çekecek bakalım.
Hadi, hadi çık.
Gidelim.
Geliyorum ben.
Siz catwalk yapmadan önce Zeynep'in kombinini inceleyip geliyoruz.
Dış ses.
Hoş geldin Zeynep. Nasıl bir kombin denedin anlat bakalım.
Üstümdeki bir mint yeşili. Üstünde gold detayları var, düğme detayları ve zincir detayı var. Ama ben bunu almaya karar verirsem şu zincir detayını kullanmayı düşünmüyorum. Bunun altına güzel bir stiletto. Saçlarımı da güzel bir toplarsam tadından yenmez.
Bu kombinin fiyatı ne kadarmış peki?
Bu tulumumun fiyatı sekiz yüz T L dış ses.
Da Hülya'yı yarışmadan göndereceğim diye bir laf etmiştin. Öylesine söylenmiş bir söz müydü yoksa bu konuda iddialı mısın?
Hülya'yı buradan gerçekten göndermek istiyorum. Gerekirse Gamze ile bile işbirliği yapacağım ve Hülya'yı buradan göndereceğim. Çünkü onun yeri burası değil. O evde televizyonun karşısından oturup beni izleyecek.
Kombinine karar verebildin mi peki?
Kararımı verdim. Kasada görüşürüz.
Biz seni kasada bekliyoruz o halde. Zeynep'in kombini sekiz yüz lira tutarken elli liralık bir indirim alıyor ve yedi yüz elli lira ödeme yapıyor. Ardındansa aksesuar almak için yola düşüyor. Biz de hızlıca Tina'nın yanına ışınlanıyoruz. Tina aksesuarına karar vermiş bile. Aksesuar olarak küpe seçiyor ve yirmi lira ödeme yaparak alışverişine devam ediyor. Biz de bu arada Aleyna ve Elif'in yanında alıyoruz soluğu. Bakalım en çok kimin elbisesi dikkat çekecek?
Görüyor musun dış ses? Aleyna gerçekten çok güzelsin diye bağırıyor herkes. Teşekkür ederim ablacığım. Öpüyorum çok.
Elif, ne diyorsun bu duruma?
Henüz insanlar beni tanımadığı için olabilir ama kendimi gösterdikten sonra Aleyna'nın yıldızının aynen bu şekilde söneceğine eminim.
Benim yıldızım hiçbir zaman sönmedi bu zamana kadar. Bundan sonra da asla sönmez. Ah Elif, vah Elif, kendi kuyunu kazdın Elif.
Birine daha sorarak fikrini alabilirsin Elif.
Üstümüzdekilerle birlikte değerlendirin, bizi değerlendirin. Kim daha güzel görünüyor?
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Bence geçersiz bir iddia çünkü onun üstünde şık bir kıyafet varken benim üstümde farklı bir kombin vardı. Eğer aynı elbiseyi ben giymiş olsaydım sonuç çok değişecekti. Zaten Aleyna'yı çok klasik buluyorum. Yani çok standart bir kız.
ikiye sıfır oyla kazanan Aleyna oluyor. Sizi alkışlarla kabine uğurluyorum hanımlar.
Elif'cim sen sen ol. Bir daha böyle ilk geldiğin yerlerde yarışmanın gediklisi olan yarışmacılarına meydan okuma. Daha senin gibi acemi yarışmacılarla meydan okuyabilirsin. Mesela Gamze gibi, Esra gibi. Ee, senin çünkü karşılığın ancak onlar olabilir, ben değil.
Senin kombini altı yüz yetmiş lira tutarken yirmi liralık indirimle altmış lira ödeme yapıyor. Bu arada Aleyna yeni bir kombin denemiş bile.
Evet, çok beğendiğim bir parça daha giydim. Kesinlikle buna çok şık bir ayakkabı, çok şık bir çanta, güzel bir saç ve kırmızı bir rujla Efsane olurdu.
Kombinine karar verebildin mi Aleyna?
Ben birkaç şey daha bakacağım. Sonra kararımı vereceğim. Sonra kasada buluşalım.
Elini çabuk tutsan iyi olur Aleyna. Bakalım Zeynep aksesuarına karar verebilmiş mi?
Evet dış ses, şimdi hemen küpelerimi alacağım. Ondan sonra da ayakkabıcıya gideceğiz.
Sen seçimini yap, biz seni kasada bekliyoruz Zeynep.
Görüşürüz dış ses.
Aksesuar için yirmi lira ödeme yapan Zeynep hızlıca ayakkabı seçimine geçerken Tina da çantasına karar vermek üzere. İki çanta arasında kalan Tina bakalım hangisine karar verecek.
Teşekkür ederim. Ne kadar oldu? yüz lira. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Fişi alabilir miyim acaba?
Şimdi nereye gidiyoruz peki?
Buradan koşa koşa e, ayakkabıcıya gideceğiz. Çünkü hiç zamanımız kalmadı. Parıltı var diye taşlı çanta almadım. Çok teşekkür ederim. Koş!
Sen koş, biz birazdan geliyoruz. Kendi imza günüme gidiyorum konsepti için alışverişimiz devam ederken Gamze ayakkabı seçimine geçmiş bile.
Ay çok hoş ama aşırı rahatsız. Ama şık olmak için bunları giymek gerekiyor.
Kararını verebildin mi Gamze?
Ee, karar verdim. Bunu alıyorum. Kasada buluşalım.
Ayakkabıları dört yüz yirmi dokuz lira tutan Gamze doya doya modaya özel indirimle yüz lira ödeme yapıyor. Gamze alışverişine devam ederken hızlıca Esra'nın yanına ışınlanıyoruz. Alışverişin nasıl gidiyor Esra?
Terziden çıktım. Ben şimdi küpe bakacağım. Takı alacağım. Zaten kolye istemiyordum. Sadece küpe istiyorum. Küpe lazım çünkü bir tek bana. Bu ne kadarmış? kırk T L. Şöyle bir küpe gerçekten çok şık görünebilir. Bunu alacağım. Bunu da alacaktım. Ancak bu yetmiş T L'ymiş. Buna çok gerek yok ya. Bırakacağım.
Kararını verdiysen kasada buluşabiliriz. Sadece küpe alıp kırk lira ödeme yapan Esra çanta almak için alışverişine devam ederken bakalım Elif ne durumda?
Şunlar güzel görünüyor. Bunu hemen alıyorum. Abi bakar mısın? Bunu almak istiyorum. Ne kadar olur?
elli T L efendim.
Abi biraz indirim yap olur mu?
Sizin için kırk beş olur.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim. Hemen şöyle veriyorum abicim. Evet, gözlüğümüzü aldık. Ne kaldı? Ayakkabı kaldı.
Bütçen yetecek mi peki?
Yetebilir, yetmeyebilir dış ses. Tamamen şans işi.
Gözlük dışında bir aksesuar alacak mısın peki?
Şapka bakmayı düşünüyorum eğer vaktim varsa. Ama önce ayakkabıya gidelim. Koş!
Aleyna da ayakkabı seçimine geçiyor.
Aynı mağazanın üst katında ayakkabıcı varmış. Çok şaşırdım. Hemen dedim ki burada aradığım varsa alayım tabii ki. Ve aradığımı da buldum. Bak. Ne yapıyorum tabii ki bunu da alıyorum.
Kıyafetine ve ayakkabısına doya doya modaya özel indirimle altı yüz elli lira ödeme yapan Aleyna aksesuar almak için alışverişine devam ederken Hülya da çanta seçimine geçiyor.
Çantaya verebilecek elli T L'm var ama geçen sefer bana burada yardımcı olacaklarına söz vermişlerdi. O yüzden rahat rahat seçiyorum, bakalım <laughs> ne olacak sonunda.
Sen seçimini yap, biz seni kasada bekliyoruz o zaman.
Hadi görüşürüz.
Hülya'nın seçtiği çanta yüz elli lira tutarken doya doya modaya özel indirimle elli lira ödeme yaparak alışverişini tamamlıyor. Bu arada Tina ayakkabı seçimine geçerek iki model arasında kararsız kalıyor.
Evet, bir siyah bir de farklı bir renk denedim. İkisi de çok güzel. Kararımı verip kasada görüşelim.
Kasada buluşalım o zaman. Ayakkabısına karar veren Tina kasaya gelene kadar bir de çanta seçiyor. Böylece ikinci çantasını almış olan Tina ayakkabı ve çantaya doya doya modaya özel indirimle yüz lira ödeyerek alışverişini tamamlıyor.
İki tane takı beğendim. Ee, belki birini hediye eder bana abi.
Bir, evet, ben, ben zaten Gamze Taşkın'a hediye ediyorum. O bizim eski arkadaşımız. Bunu da Gülşah Saraçoğlu'na hediye ediyorum.
Ay Gülşah Hanım buna bayılır abi.
Bunu da Yasemin Hanım'a.
Çok teşekkür ediyorum. Biz bunları alalım. Ee, bu arada bu ne kadar?
Size otuz T L olur.
Tamam, ben e, ödememi yapayım. Şöyle poşete koyarsak onu sen poşete koyuver.
Tamam. Tamam, paket yapıyorum sana.
Şöyle otuz T L'mi de alıver.
Tamam mı?
Şimdi nereye gidiyorsun Gamze?
Sırada terzi var. Terziyi yaptırmam lazım. Önce terzi, hemen sonra çanta, başka bir şeyim kalmadı zaten. Hadi görüşürüz. Hoşça kal abi.
Ayakkabımı denedim. Çok şık bir ayakkabı. Bağlayamadan geldin hemen.
Fiyatı ne kadarmış?
Ayakkabının fiyatı ne kadardı?
sekiz yüz doksan beş.
sekiz yüz doksan T L'ymiş ayakkabının güzelliğine bakar mısın ya?
Evet. Ama ne yapıyoruz?
Doya doya modaya özel ve bana özel kasada özel indirimler yapıyoruz.
Ve sana özel, Esra'ya özel, kasada özel indirimler yapıyoruz.
Kasada buluşalım o halde. Ayakkabısı sekiz yüz doksan lira tutan Esra iki yüz seksen dokuz lira değerinde bir de çanta beğeniyor. Her ikisine doya doya modaya özel indirimle yüz lira ödeme yaparak terziye doğru yola çıkıyor. Çok az zamanın kaldı Aleyna.
Şu çok güzel. Bunu alacağım. Tamam hadi gel. Kasaya gel.
Aleyna küpelerine yirmi lira ödeme yaparak ayakkabıcıya doğru yola çıkıyor. Ayakkabılarına karar verdin mi Zeynep?
Evet dış ses, ayakkabılarımı seçtim.
Fiyatı ne kadarmış bu ayakkabıların?
yedi yüz kırk dokuz T L ama tabii ki biz doya doya modaya özel indirimlerden.
Ayrıca Zeynep'e özel.
Ayrıyetten favori yarışmacısı Zeynep'e özel. Ama dış ses, benim neyim yok biliyor musun? Çantam. Ben hemen çantama da bakıyorum. Kasada görüşürüz dış ses.
Ayakkabısı üç yüz elli lira, çantası ise iki yüz seksen dokuz lira tutan Zeynep, doya doya modaya özel indirimle toplamda seksen lira ödeme yaparak alışverişini tamamlıyor.
Evet, ölçümü aldırdık. Çok yoruldum. beş dakikam kaldı. Gidip son çantamı alacağım. Abicim sana şöyle vereyim, bana güzel bir indirim yap ya. Gözünü seveyim, param kalmadı. kırk lira alırsan oradan ben okeyim. Yoksa vallahi yaptıramam. Podyuma da terzisiz bol bol çıkarım. kırk T L verdim sadece, kaldı otuz lira. Güzel tatlı ufak bir çanta almaya gidiyoruz.
otuz sekiz numara.
Kaç numara? Son kararım mı?
Evet.
Dene bakalım ayağında nasıl duracak.
Bayıldım. Bunu istiyorum.
Çok hızlı karar vermedin mi?
Evet.
Kasada buluşalım o halde.
Bütçem çok az kaldı. Ne olur bana indirim yap.
Ne kadar kaldı?
Sadece bir şapka almam gerekiyor. elli T L bana ayırırsan bu kadar kaldı abla. Ay teşekkür ederim.
Ne kadar ödemiş oldun ayakkabılarına?
Yani yüz elli.
yüz elli T L verdik. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
elli lira paran kaldı ama maalesef süren bitti Elif.
Çok üzücü bir durum. Şimdi her şeyimizi bitirdiğimize göre toplanma alanına gidiyoruz.
Sonunda terziye geldim. Abi hazır değil mi? Kaç dakikam var bu arada? <laughs> İki dakikam. Sen hiç kimse görmeden benim parçalarımı koy abicim sen oraya. Teşekkür ederim. Bir de ücret konuşmamıştım. Fiyatı nedir abi? Abicim buyurun yirmi T L şöyle vereyim. Ben hemen buluşma noktasına gidiyorum. Sen de ister gel ister gelme. Seninle işim kalmadı zaten.
yirmi liram var, hemen küpe almam lazım benim. Küpe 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 küpe.
Elini çabuk tutsan iyi olur.
Yandım. Alamayacağım şu an.
Hemen seçimini yapman lazım Hülya.
Tamam, şunu alıyorum.
Seçtiği küpeye yirmi lira ödeyen Hülya ayakkabıcıya giderken Aleyna çanta seçimine geçiyor.
Abicim ben ayakkabımı sana ihanet etmiş gibi olmayayım, aldım.
O zaman çık dışarı.
<laughs> Kovuldum.
Ne yapayım yani? Tamam, ne yapayım yani şimdi?
Ee, hemen siyah şuradaki çantadan istiyorum.
Tamam, bir bak bakalım hemen.
Gel.
Hemen gel.
Sen seçimini yap, biz seni kasada bekliyoruz Aleyna.
Evet abicim, Nazif abicim.
Hayırlı olsun.
Evet, elli T L veriyorum ve alışverişimi bitiriyorum.
Ay çok güzel ya. Başarılar diliyorum.
Hoşça kal, kendine iyi bak.
Kendine çok iyi bak.
Hemen ne yapıyoruz? Toplanma yerine gidiyoruz. Ben biraz dinleneyim, belki bir kahve içerim. Hadi gel sen de.
Ay bayıldım çantalara.
Bütçen yetecek mi peki çanta için?
Bu bana indirim yapmasın da ne olsun?
Beyefendi seni kırmaz bence.
Dış ses, bu ikisi arasında kararsız kaldım. Kasada görüşelim mi?
Öncesinde fiyatlarını öğrenelim mi?
Bunu bana ne kadara verirsin?
elli olsun size.
elli olmaz.
Öyle yapalım.
Ay elli yok ki, yok ki. Dur bir dakika, ne kadar param var? otuz liram var. Lütfen.
Olsun.
Hadi yine iyisin Gamze.
Bunun var mı siyahı?
Süren bitmek üzere Gamze.
Ben onu alayım ya, tamam. E, bozmayayım şeyi. Tamam, ben onu aldım. Çok teşekkürler. Hadi gidiyoruz dış ses. Hadi bay bay.
Nazif abi, Nazif abi. Çok acelem var abi. Yok bu olmaz. Aslında bu güzel ama olmaz. Hemen hızlı, iki dakikam kaldı. Abi ne alayım ben? Ha şurada beyaz gördüm bir tane. Bu olabilir. Ama bir şey söyleyeyim mi? En güzel bu olur sanki ya. Yok açık istemiyorum abi. Artık kış geldi. Ayaklarım donmasın.
Hemen seçim yapmazsan ayakkabısız çıkmak zorunda kalacaksın Hülya.
Ya saçmalıyorsun şu anda dış ses. Bir dakika dur. Tamam tamam abi. Koy koy koy.
sekiz yüz seksen dokuz liralık bir ayakkabı seçen Hülya doya doya modaya özel indirimli ayakkabısına doksan lira ödeyerek buluşma noktasına doğru yola çıkıyor.
Alışverişim bitti, güzel geçti. Sadece e, elbisemin bir ufak terzi işleri var. Bir dekoltesi, bir de boyunu belki e, altına bir e, dikerim. Çünkü boyu çok uzun. Çanta iki tane aldım. Hangisini kullansam muhtemelen renkliyi kullanırım, siyahı kullanmam. Çünkü siyahı kullanırsam simsiyah olurum.
Alışverişimi bitirdim, her şeyimi aldım. Yine her zaman olduğu gibi hiçbir eksik parçam yok. Bugün podyuma tokat atmaya geliyorum. Kızlar, efsane geri döndü. Hadi dış ses toplanma alanına.
Bakırköy'deki iki saatlik alışveriş süremiz sona ererken yarışmacılarımız buluşma noktasında bir araya geliyor. Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti alışverişiniz?
Çok iyi.
Eksik parçası olan yok sanırım.
Hayır.
Herkes hazırsa doya doya moda villasına doğru yola çıkalım mı?
Hadi, Hadi gidelim.
Kendi imza günüme gidiyorum konsepti için iki saatlik alışveriş süresini tamamlayan yarışmacılarımız doya doya moda villasına ulaştıkları gibi podyum hazırlıklarına başlıyorlar. Günün tüm yorgunluğunu ve izini yaptıkları makyajla silip atan kızlarımız günün finali için hazırlar.